Bahçemize yanık hayvan gübresi nasıl atılır? Hadi izleyelim. Bu gördüğünüz alan 400-500 metrekare. Buraya ortalama 1-2 ton hayvan gübresi atmak gerekir. Ben de atamadığım için size nasıl atılır sebze yatağında göstereceğim. Bu kare sebze yatağını ekeceğimiz alan gibi düşünelim. Önce toprağı traktör, çapa makinesi ya da bel küreği gibi aletlerle sürmek gerekir. Bitki köklerini toprağın altında bırakıyoruz. Sonra gübreyi yüzeye halı gibi gelecek şekilde seriyoruz ve sonrasında karıştırmıyoruz. Böylelikle gübrenin altında kalan toprakta yararlı mikroorganizmalar çoğalır ve toprağın biyolojik aktivitesi artar. Gübrenin faydaları ve dikkat edilecek hususlar açıklamada. Burada gübre atılmış toprak ve atılmamış toprak arasındaki farkı görüyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, takip etmeyi ve kaydetmeyi unutmayın.